E, ayvanın tanıtımı oldukça müşteri sayımız yıl yıl artıyor. E, tabii üreten kişilerin sayıları da çoğalmaya başladı. Önümüzdeki yıllarda daha da çok olacak. Daha büyük toptancıları da kabul etmeye başlayacağız. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş ton civarında bizde ayva var kendimizde. E, toplam köyün ayvası tahminime göre iki yüz üç yüz ton civarında olur. Biraz daha aroması, şekli, rengi, oradan yemesi daha güzel, daha lezzetli olduğu için onları tercih ettik. Raf ömrü uzun. E, kara depolar diyoruz biz. Veyahut da soğuk hava depolarına atıyorlar alıcılar. Kara depoda bile dört ay, beş ay saklama e, koşulları oluyor. Nisan ayında bile hala depodan çıkarıp yenilebilecek durumda ayvalarımız oluyor. Pazar payı olmasa, pazar olmasa e, bunu burada eritemeyiz yani. Ülkenin birçok yerlerine, hallere gidiyor bunlar. Tahminim yirmi beş ile otuz arası toplam fiyatı gideceğini, perakende de kırk ile elli arasında olacağını düşünüyorum. Hem üretici, hem tüketici, hem aracı güzel para kazanacağını düşünüyorum bu senede. on beş yıldır e, bu işin içindeyim ben ama bir beş yıldır tamamen bunun içindeyiz.
Veriyorsun.
Be- kazancımızı buraya yatırdık. Ayva bahçesini genişletmek için yatırdık.
Ayvalar sana bakacak bundan sonra.
Ayvalar bakacak. Ben, ben onlara baktım. Onların baktığı kadar onlar da bana bakacak.
Tabii. İnşallah. Şu anda sulamayı hala bugün e, Ekim ayının on ikisi değil mi?
Evet.
Ama e, sulamaya devam ediyoruz.
Sulama hala devam ediyor. Bunlar gayet düzgün ve e, şekilli. Bunları suyunu kesersek de biz bunun şişmez yani. Lezzetini de almaz. Biraz da böyle sert olur ayva. Abi hoş geldiniz. Ben Muttalip Dönmez.
Hoş bulduk.
E, Gördes Kıranköy'de ayvacılıkla uğraşıyorum. E, yaklaşık e, on beş yıldır ayvalara bakıyoruz. E, yirmi beş dönüm, otuz dönüm civarında ayva bahçemiz var. bin beş yüz ağacımız var. E, önümüzdeki yıllarda ayvayı sayısını daha da çoğaltmayı düşünüyoruz. Şimdilik ayvalarımız geldi. Yetişti, sarardı. Olgunlaşmaya hazır. Yaklaşık bir ay sonra falan hasadı e, gerçekleşecek. Heyecanla bekliyoruz. Alıcıları bekliyoruz. Toptancıları bekliyoruz. Telefonlar geliyor, ara ara soranlarımız oluyor. Daha önceki yıllarda sattığımız kişiler arıyor. E, tabii üreten kişilerin sayıları da çoğalmaya başladı. Yıllar önce ekilen üç yaşında, beş yaşında, on yaşında olan ağaçlarımızın verimleri her yıl artıyor. Önümüzdeki yıllarda daha da çok olacak. Daha büyük toptancıları da kabul etmeye başlayacağız. E, şu anda e, yaklaşık bir yirmi yirmi beş ton civarında bizde ayva var kendimizde. E, toplam köyün ayvası tahminime göre iki yüz üç yüz ton civarında olur.
İnşallah doğru söylüyorsun. Şimdi sevgili köycüler e, kolay gelsin diyeyim. E, emeğin Allah inşallah karşılığını verir Muttalip.
Teşekkür
Sen de iki sene önce de değil mi bu bahçede güzel bir video çekmiştik.
ederim. Evet.
O zaman e, ağaçların belli bir kısmı da daha iki yaşında küçük fidandı.
Küçük.
Şimdi o ağaçlarımız da bayağı güzel olmuş.
Evet.
dört yaşına gelmiş. Üzerinde de güzel ayvalar var.
Var.
Şimdi Muttalip, burada Gördes'te ayva dikmeyi e, nasıl karar verdin? Sonra yani bu ayvanın çeşidi cinsi nedir? Buna nasıl karar verdin? E, araştırma yaptın mı? Bunları da bize bir anlatırsan.
Tabii. Şimdi daha önceki yıllarda Gördes tabii ayvası da meşhur olduğu için e, ayva ticari değerini kaybediyor yıllar sonra.
Tekrardan canlanıyor. E, yeni nesil Ege yirmi iki ayva, ayva çeşitleri çıkmaya başladı. Onlardan diktik biz. E, onların biraz daha aroması, şekli, rengi, oradan yemesi daha güzel, daha lezzetli olduğu için onları tercih ettik. E, doldurduk şimdi bahçelerimizi. Şu anda da verime geldiler. E, yani alanlar da memnun. Raf ömrü uzun. E, kara depolar diyoruz biz. Veyahut da soğuk hava depolarına atıyorlar alıcılar. Kara depoda bile dört ay, beş ay saklama e, koşulları oluyor. Rahatla durabiliyor yani. Hele hele şey atılırsa, e, soğuk havaya atılırsa tabi bu, bunun raf ömrü daha da uzuyor yani.
Yani neredeyse
Nisan'a kadar mesela biz burada depomuz var. Bu depoya koyuyordum ben. Nisan ayında bile hala depodan çıkarıp yenilebilecek durumda ayvalarımız oluyor.
yani güzel bir şey bu da değil mi? Raf ömrünün uzun olması bu ayvanın. Artı hem aroması hem rengi, şekli düzgün olması, e, yani pazar payının olması değil mi? E, aranan bir öz şey olduğu için.
Aranan, aranan tabii canım şimdi e, pazar payı olmasa, pazar olmasa e, bunu burada eritemeyiz yani. Bu buradan İstanbul'a gidiyor, Aksaray'a gidiyor, İzmir'e gidiyor.
Doğru söylüyorsun.
Ülkenin birçok yerlerine, hallere gidiyor bunlar. Daha önceki yıllarda o şekilde göndermiştik. Geçen sene bir talihsizlik yaşadık. Don vurdu. Bölgesel olarak e, bütün hemen hemen ayva dahil olmak üzere bütün meyvelerde olmadı. Cevizinde olmadı, işte elmasında olmadı vesaire vesaire. Bu sene tam aksine iki kat oldu. Geçen senekinin iki katı oldu. Bu sefer biz bunları seyreltme yaptık. Üçüncü posta seyrelttik. Bu hale getirdik. E, tabi bu bakımları da oluyor. on beş kere ilaç attım ben bunlara. E, şey olsun diye, yani koruma ilaçları. E, böce, börtü, sinek, kurtlanma yapmasın diye. Mantar hastalıkları var. Onlarla mücadele ettik. E tabi bordosunu, bakırını atmak zorundayız. Her yıl bakımı budamadan sonra veyahut da ilkbaharlarda falan e, atıyoruz. Toplamda hemen hemen on on beş kere oldu yani.
İlaçlama değil mi?
İlaçlamayı da yaptık.
Bu ilaçlama olmazsa da olmuyor değil mi?
Ya ilaçlama olmazsa yeni nesil ayvalarda biraz da e, bu çok önemli. Biraz daha hassas oluyor. Bakımları biraz daha zor oluyor. E, klasik eski tip ayva, ayva ağaçları e, çok fazla bakım istemese de bunlar çok istiyor.
Aynen.
Bakmazsak ağaç kuruyor yani.
Doğru söylüyorsun. Bunun da hastalıkları var.
Tabii en büyük sıkıntılarından bir tanesi e, ateş yanıklığı. <coughs> Onunla, onunla mücadele ediyoruz. Ateş yanıklığıyla. E, tabii mücadele, mücadele etmemize rağmen bir de nem, rutubet alan yerlerde daha çok ateş yanıklığı görünüyor. E, bizim burası da Bodamas mevkisi. Gördes'in Bodamas mevkisi.
Evet.
Kıranköy'ün Bodamas mevkisi diyelim. E, yaklaşık üç yüz metre aşağımızda dere var. Dere yatağı olduğu için e, çiğ yağıyor.
Evet.
Çiğ de ayvanın yaprağında, işte ayvasının meyvesinde sabah saat ona kadar, dokuza kadar çiğ oluyor. Bu da olumsuz yönde nem etkiliyor yani yaprağındaki suyu. Bu, biz de bu şekilde ilaçlı mücadeleyle bu hastalığa karşı önlemeye çalışıyoruz.
Şimdi bu sene yirmi beş ton dedin değil mi? Bekliyorum dedin yani burada.
yirmi beş ton civarı.
İnşallah olur. Peki fiyatlar şu anda e, bir ara soran var mı? Fiyatlar ne kaç ne alemde gidiyor? Ayva sezonu nasıl açılacak?
Fiyatların e, bu sene güzel olacağını düşünüyoruz ki güzel de zaten. E, masraflar ağır olduğu için tabi bu da otomatikman e, fiyatlara yansıyor.
Ee, tahminim yirmi beş ile otuz arası toplam fiyatı gideceğini, perakende de kırk ile elli arasında olacağını düşünüyorum.
Aynen aynen. Şu anda pazarda zaten elli lira ayvanın e, ilk erkenci toplamışlar ellişer liradan veriliyor. Yani dediğin gibi bugün yirmi beş liradan otuz liradan toptan giderse de güzel paralar kazanır değil mi bu işi yapanlar?
Tabii tabii üretici güzel bu sene para kazanabilir. Hem üretici hem tüketici hem aracı güzel para kazanacağını düşünüyorum bu senede. Ee, yani bu üzüm Red Globe üzümü veyahut da bizim bu Alphonse üzümü bu bölgede yaygın olduğu için yıllardır hemen hemen toplam fiyatları ayva ile red üzümün toplam fiyatı aynı geçti. Ee, bu sene Red Globe'lar otuz otuz üç liraya kadar satıldı. Alphonse'lar yirmi yirmi beş arası satıldı. Bunun ortalaması da yirmi beş otuz lira satılacağını düşünüyorum.
Evet.
Makul olacağını düşünüyorum.
Doğru doğru. Yani şimdi yirmi beş lirada tatmin eder değil mi?
yirmi beş lira tabii ki ayvanın kalitesine göre de değişir.
Tabii.
Mesela e, duble ayva, bir iki numara ayva diye geçiyoruz. Bunu da e, yirmi beş otuz lira civarında tatmin eder biz, üreticiyi mutlu eder yani.
Tabii. Tabii tabii. Yani şimdi burada yirmi beş tondan bahsediyoruz yani. Ee, güzel para.
Allah aşkına bunun için bir beş yıldır, hatta on beş yıldır e, bu işin içindeyim ben ama bir beş yıldır tamamen bunun içindeyiz.
Mücadele veriyoruz.
beş yıldan beri e, kazancımızı buraya yatırdık. Ayva bahçesini genişletmek için yatırdık.
Tabii. Kazan kazan değil mi?
E tabi bu da masraf.
Yatırım yatırım yatırım.
Aynen beş yıldır ağzına bakıyoruz yani, öyle diyelim.
Şimdi artık yavaş yavaş da ay ayvalar sana bakacak bundan sonra.
Şimdi artık yavaş yavaş kat kat ilerleyecek. Ayvalar bakacak. Ben onlara baktım. Onlar baktığı kadar onlar da bana bakacak.
Tabii. İnşallah. Ee, burada sulamayı damlama sisteminde yapıyoruz.
Evet, damlama sistemi. Çift yakalı damlama sistemi döşedik bunlara bu sene.
Şöyle gösterelim arkadaşlara da hem konuşalım. Şu anda sulamayı hala bugün e, Ekim ayının on ikisi değil mi?
Evet.
Ama e, sulamaya devam ediyoruz.
Sulama hala devam ediyor. Sulamanın e, ayva su çok isteyen bir bitki. E, sulamayınca bu tüyünü dökmüyor, şişmiyor, irileşmiyor. Mesela düzgün bir şekil almıyor.
Tabii.
Görüyorsunuz böyle. Bunlar gayet düzgün ve e, şekilli. Bunları suyunu kesersek de biz bunun şişmez yani. Lezzetini de almaz. Biraz da böyle sert olur ayva. Bu hem su yumuşamasını yerken de mesela sulu sulu yumuşak bir şekilde tüketilmeyi e, sağlıyor.
Suyun önemi var yani değil mi?
Su çok önemli.
Peki burada e, gübrelemeyi nasıl yapıyoruz? Damlamalı gübre, gübre veriyor mu ya, ya da toprak altı mı attın? Bunlardan anlatırsak.
Şimdi toprak altını Şubat ayında attırdık. E, makineyle tabanını attırdık. E, bahar döneminde fazla azotlu gübre girmiyoruz biz buna. Çok e, şey yapıyor. Çok fışkırma yapıyor üstüne.
Hı.
Azotu fazla sevmiyor ilk dönemde. E, meyvesini döküyor, çiçeğini döküyor. Azot fazla geldiği için.
Şöyle yukarı doğru çıkanlardan bahsediyoruz değil mi?
Yaz döneminde de, evet, yaz döneminde de biz bunu e, yaz döneminde de damlamadan gübre veriyoruz. Bu potasyumlu gübreler. E, potasyum nitrat.
Potasyum nitrat.
E, genelde yirmi altılık üre attım damlamadan. Potasyum attım, magnezyum attım. Ee, daha sonra genelde üçünü attım ya. Genelde üçünü attım.
Peki e, kullanmaması için bu meyvelerin bir ilacı var mı? Hangi ilacı kullanıyorsun? Yani yani bizi izleyenlere de bir e, fikir olsun diye söylüyorum yani.
Kurtlanmaması için tabii tabii. Ee, şimdi kurtlanmaması için en büyük zaten ticari değeri tamamen bitiyor kurtlanınca. Ee, bunun için ben karatenin muadillerini kullanıyorum. Karate beşin muadillerini kullanıyorum. Karatenin kendisini kullansam da olur. O biraz daha tuzlu olduğu için onlar biraz daha makul.
Ekonomik olarak.
Ama en önemlisi bunda on beş günde bir veyahut da en fazla yirmi günde bir sürekli ilaç yapmak gerekiyor.
Hasada kadar mı? Sürekli mi yani? Her on beş günde bir mi? yirmi gün.
Yok şimdi şöyle renk aldıktan sonra en son Eylül'de kesiyoruz. Çünkü Ekim'de hasat o iki ay kala ilaçlamayı kesiyoruz biz bundan. İlaçlamayı kestiğimiz yani ilaç kalıntı kalmasın diye.
Evet.
E, veyahut da ondan sonra da istemiyor zaten. Renk aldıktan sonra ilaçlamayı kesiyoruz.
Yani çiçeklemeden, çiçek döneminde başlıyor değil mi? Çağla gibiyken.
Çiçek öncesi, çiçek öncesinden başlayıp e, çiçeklenme yüzde beş çiçek açınca yüzde doksan çiçek açınca tekrar atıyoruz. Monolya ilaçları var.
Evet.
Onları atıyoruz. Yani mantar ilaçlar. Daha sonra meyve e, nohut büyüklüğüne kadar geldiği zaman veyahut da ceviz büyüklüğüne o zaman tekrar zehir atıyoruz. Biraz daha iyileşince işte onu yani çiçeklenmeden sonra her on beş günde bir Eylül'e kadar ilaç atıyoruz. İşin doğrusu bu yani.
Atılması gerekiyor zaten değil mi?
Atılması gerekiyor. Aynen.
Eylül'den sonra da yavaş yavaş artık sulamaya devam diyorsun ama e, kestik diyorsun yani şey.
Sulamaya devam ama su, suyu gübreyi Eylül'de kesiyoruz.
Şimdi çok güzel bir bahçe olmuş burada. Yani gerçekten tertemiz içinde. Kendi tabii senin malzemen de bu işi yapıyorsan yani hepsi olacak değil mi? Traktörün işte ekipman.
Ekipman, ekipman çok önemli.
Burada e, genelde ayvaları satarken e, götürü pazarcılık mı veriyorsun yani yoksa amelesi senden toplama nasıl anlaşıyorsunuz? Ya da fark, seneden seneye fark ediyor mu?
Tabii tabii daha önceki yıllarda çok fazla ürün olmadığı için e, biz arkadaşlarımız vardı Akhisar'dan, onlar geliyor al-, alıyordu. E, amelesini biz kendimiz köyden temin ediyoruz. Toplamaya da yardım ediyoruz. Kendileri de geliyor. Kasalıyorlardı onlar da. Biz çekiyoruz, onlar kasalıyordu. Tekrar sarıp gidiyorlardı. E, onu pazarlık içerisinde toplaması bizden veyahut da biz kendimiz götürüye verdiğimiz zamana. Ben ama en son götürüye de verdik burayı. Kilola da verdik. En son verdiğimde e, hep beraber topladık, çektik, parasını almıştık yani.
Tamam yani burada o toptancı ya da anlaştığın kişinin şeyine göre değişiyor değil mi?
Tabii o pazarlığa pazarlığa göre, imkanlara göre değişiyor.
Pazarlık. Pazarlığa göre değişiyor. İnşallah güzel bir e, fiyat olur inşallah. Güzel toptancılar gelir. Bakın yani bu videomuzu izleyen insanlar da inşallah ayva ihtiyacı olanlar da e, gelsin. Burada yirmi beş ton sadece sende.
Evet, biz de abi var.
O da aşağı yukarı e, yani birkaç tır burada çıkarırız diyorsun yani değil mi?
İki kamyon civarına çıkar.
İyi Allah'ın izniyle inşallah. Evet kardeşim güzel bir video oldu. Varsa vermek istediğin bir şey.
Ee, teşekkür ederiz şimdiden. Geldin buraya kadar.
Ne demek?
Ee, bizleri kırmadın. Ee, vallahi ürünümüz bu. Ayva ihtiyacı olan olursa her türlü sana ulaşıp
Yok senin telefon numaranı yazacağım zaten bu videonun girişine.
öyle mi? Aha.
Oradan ulaşırlar. Seni ararlar. İnşallah sen de yardımcı olursun.
Herkese yardımcı olmaya çalışırız.
Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.